İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre İngilizlerin yaklaşık yarısının herhangi bir dini benimsemediği iddia edildi. Rapora göre herhangi bir inanca sahip olmadığını iddia edenler arasında bile geniş bir ruhsal eğilim mevcut.
İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre İngilizlerin yaklaşık yarısının herhangi bir dini benimsemediği iddia edildi. Bu durum onların inançsız olduğu anlamına gelmiyor. Teos tarafından yayınlanan yeni bir rapora göre herhangi bir inanca sahip olmadığını iddia edenler arasında bile geniş bir ruhsal eğilim mevcut. Araştırmaya göre herhangi bir dine inanmayanların yüzde elli biri Tanrı'nın varlığına inanmadığını söylerken yüzde kırk ikisi doğaüstü bir güce inandığını belirtti. Katılımcıların yüzde on dördü daha yüksek bir güce inandığını söylerken yüzde dokuzu Tanrı'nın var olabileceğini belirtti. Öte yandan on kişiden sadece biri cennetin varlığına inanıyor.